Merhaba sevgili çocuklar ve kıymetli aileler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'a geldi sıra. Tarih yazan çocuklarda. Hepimizin, bizi yaştakilerin çok çok iyi bildiği daha doğrusu. Şimdi siz de öğrendikten sonra eminim siz de çok seveceksiniz. Ahmet Hamdi Tanpınar kimmiş? Gelin ondan dinleyelim. Arkadaşlar, ben Ahmet Hamdi Tanpınar. Ben roman ve hikaye yazarı, şair ve edebiyat profesörüyüm. Bana saatleri ayarlayan adam da diyebilirsiniz. Çünkü zamana ve rüyaya her zaman büyük bir ilgi duydum. Eserlerimde de bu ikisinden bol bol bahsettim. bin dokuz yüz bir yılında İstanbul'da doğdum. Ailemin üçüncü çocuğuyum. Babam Kadı Hüseyin Fikri Efendi aslen Batumlu Gürcü bir aileden geliyor. Yani Gürcistanlı. Babamın kadılık mesleği sebebiyle Diyarbakır, Sinop, Antalya gibi birçok şehirde yaşadık. Çocukluğumdaki en büyük zevklerimden biri deniz kıyılarında oynamaktı. Dalgaların rüzgarlardan atlara binip de ayaklarıma koşuşmasından o kadar hoşlanırdım ki. Yazları çok sıcak olduğundan biz çatılarda yatardık çocuklar. O zaman klima falan yok. Oraya uzanıp yıldızları seyretmek, sonsuz gökyüzüne bakıp hayallere dalmak en büyük hobilerimdendi. Yıldızlar kadar sevdiğim bir şey daha vardı. Kitaplar. Okuyup yeni şeyler öğrenmekten daha eğlenceli ne olabilirdi ki diyor. Oo, harika. Sonunda Antalya'ya yerleştik. Buradayken okumaya daha çok zaman ayırdım. Dergi, kitap, şiir hiç fark etmezdi benim için. Hepsini okur, hepsinden bir şeyler öğrenmeye çalışırdım. Yahya Kemal Beyatlı, kimdi o? Daha yenice öğrendik değil mi kim olduğunu? Yahya Kemal Beyatlı ve Ahmet Haşim en etkilendiğim edebiyat ustalarındandı. Liseyi bu arada bitirdim. Artık üniversiteye gidecek yaşa gelmiştim. Hem de çok mutlu ve çok heyecanlıydım. Aslında ben felsefe ya da tarih okumak istiyordum ama edebiyat bölümünde en sevdiğim yazarlardan biri olan Yahya Kemal'in ders verdiğini öğrenince hiç düşünmeden İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine koşarak kaydoldum. Bu okulda Nurullah Ataç, Hasan Ali Yücel gibi harika arkadaşlar edindim ki bu insanlar da çok önemli. Onları da tanıtacağız inşallah size. Bu arkadaşlarım benim hayatımı derinden etkilemiş, ben de unutulmaz izler bırakmışlardı.
Yaz tatillerinde bavulumu kaptığım gibi memleketime, Antalya'ma dönerdim. Orada denizi, doğayı seyrederdim. Sonra kağıdımı, kalemimi alıp başlardım bu güzellikleri şiirlerimde anlatmaya. Bu esnada okulumu da hiç aksatmazdım. Üniversitede okurken benim gibi edebiyat sevdalısı arkadaşlarımla Yahya Kemal hocamızın öncülüğünde, ki siz onu artık tanıyorsunuz, tekrar söylüyorum, Dergah dergisini çıkarttık. İlk şiirlerim de bu dergide yayımlanmıştı. Kendimi artık bir şair gibi hissediyor, sevinç içinde yaşıyordum. Onca arkadaşlıklar ve pek çok güzel anılar geride kalmıştı artık hayatımda. Yepyeni bir dönem başlıyordu. Üniversitemden mezun olmuş, Erzurum'da öğretmenliğe başlamıştım. Tam da o dönemlerde şöyle bir haber aldım. Atatürk Erzurum'da, bu haberin heyecanıyla onun olduğu yere gitmiş, onunla tanışma fırsatı yakalamıştım. Ondan da çok etkilenmiştim. Kendisi hem büyük bir lider hem de benim gibi bir öğretmendi. Ben de hayallerimi büyüttüm ve çok büyük bir insan olmaya karar verdim. Sonraki yıllarda öğretmenliğime farklı şehirlerde devam ettim. Bunlardan biri Ankara Erkek Lisesi'ydi. Orada ileride çok büyük bir yazar ve şair olacak Oktay Rıfat ve Orhan Veli gibi önemli isimlere öğretmenlik yaptım. Bu isimleri de sizlere okuyacağım inşallah hayatlarını. Sonunda çocukken kurduğum hayallerime kavuştum çocuklar. İstanbul Üniversitesi'nde edebiyat profesörü oldum. Büyük bir hoca oldum diye hiçbir zaman büyüklenmedim ama hep alçak gönüllü oldum ve yazmayı da hiçbir zaman bırakmadım. İlk romanım Mahur Beste bin dokuz yüz kırk dört yılında çıktı. İlk kez bir kitap çıkarmıştım. Bu çok gurur verici bir histi. Üstelik bir de bu yıllar içinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda müfettiş olarak çalıştım. Sonrasında Huzur, Beş Şehir gibi romanlarda yazdım. Çok şükür hepsi de beğenildi. Romanlarımın hemen hemen hepsinde konu zamandı. Zamanı çok sevdiğimi size söylemiştim ya. Hatta Huzur ismindeki epey kalın olan romanımdaki o bütün olaylar yalnızca bir günde geçiyordu. İşte böyle farklı bir kafaydı sanki benimkisi. Zamanı normal bir şekilde değil, herkesten farklı kullanıyordum sanki. Okurlar ve yazarlar bana hayranlıkla bakıyor. Yazdığım ilginç kitaplar keyifle okunuyordu. Saatleri Ayarlama Enstitüsü diye bir kitap daha yazdım ki sormayın. Zaman bu kitabımda da yakasını benden kurtaramamıştı. Zamanımı elime alıp oyun hamuru gibi şöyle güzelce eğip büküp karıştırmıştım. Böylece çok farklı ama çok güzel bir kitap çıkartmıştım ortaya.
Çocukluğumdan beri Avrupa'ya gitmenin hayalini kurardım çocuklar. Hep o uzak ülkeleri görmek ve oralarda araştırmalar yapmak isterdim. Bu hayalimi de çok geçmeden gerçekleştirdim. Taktım çantamı sırtıma, düştüm yollara. Fransa, İngiltere, Belçika, Hollanda, İtalya gibi bir sürü ülkeye gittim. Orada yaşayan önemli edebiyatçıların dünyasını adım adım keşfettim. Yürüdükleri yollarda yürüdüm, yatıp dinlendikleri çimlerde dinlendim. Keyfime diyecek yoktu. Size biraz önce bahsettiğim o harika romanım Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün bu seyahatlerden döndükten sonra yazdığımı söylemeliyim. Bir umuttur zaman, bir müphemdir zaman, ilerledikçe gerileyen, hep yeniden başlayan. Etmezseniz saatlerinizi ayar, sizin de hayatınız kayar demiş bak. Nasıl gezdiği yerleri de şöyle harita üzerinde göstermiş. Bir daha okuyayım burayı, çok tatlı değil mi? Hep yeniden başlayan diyor hayat. Etmezseniz saatlerinizi ayar, sizin de hayatınız kayar. Bunu ezberlemeliyim. Bu romanımı bin dokuz yüz altmış bir yılında tamamladım ve hemen yayımladım çocuklar. Bu kitabım önce dünya klasikleri arasında yer aldı. Sonra da birçok kurum tarafından yılın romanı seçildi. Artık çok mutlu ve gururluydum. Bana göre edebiyat tıpkı müzik ve resim gibi güzel sanatlardandı. Ama edebiyatın yeri bende bambaşka. Edebiyat insanı dört yanından saran kocaman bir kucak gibi. Hem sevgi dolu hem de güven veren sıcacık bir kucak. Ben kendimi nasıl bu kadar güzel eğittiğimi düşünürdüm. Meğer hepsi edebiyat sayesindeymiş. Edebiyat insanın kendisini daha iyi tanıtmasını ve minik kalplerde koşturup duran duygularını güzelce anlatabilmesini sağlarmış. Sevgili arkadaşlar, siz de benim gibi düşünmeyi, okumayı ve yazmayı seviyorsanız hayal kurmaktan asla vazgeçmeyin. Unutmayın ki kitaplar hayallerle yazılır. Umarım benim heyecanlı hayat hikayem size örnek olmuştur. Bir gün yazdığım kitaplardan birini okursanız beni çok mutlu edersiniz. Kitapları hayatınızdan hiç eksik etmeyin, tamam mı? Yapmazsanız ayar, sizin de hayatınız kayar. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Allah'a emanet olun. Hep mutluluklar yaşayın. Kitaplar hayatınızdan hiç çıkmasın. Tarih Yazan Çocuklar da bugün Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okudum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hayırlı geceler.